Evladının kalbine peygamber sevgisinin nasıl yerleştirildiğini gören ve bundan etkilenerek İslam'a sımsıkı sarılan bir annenin bizzat yaşadığı hatırasını kendi ağzından dinleyelim. Kızım Ayten on iki yaşındaydı. Bazı okul çıkışlarında samimi olduğu iki arkadaşına ders çalışmaya gidiyordu. Bana pek söylemezdi fakat biliyordum. Aileleri dindardı. Bizimki de onlardan etkilenmişti. Namaz kılıyor, Walkman'de ilahiler dinliyor, Peygamber Efendimizin hayatına dair kitaplar okuyordu. Çoğu kez elinde okuduğu kitaplarla uyuyakalıyordu. Öğrendiği bilgileri davranışlarına yansıyor, zaman zaman bir köşede buğulu gözlerle salavatlar okuyordu. Bunlar beni memnun edecek yerde endişelendiriyordu. İtiraf edeyim ki o yaşta sevinçle başörtü takan, sonra heyecanla namaz kılan kızımı gördükçe rahatsız oluyordum. otuz dört yaşlarında olmama rağmen kıldığım namazların sayısı maalesef onu geçmemişti. Belki de çocukluk duygusundan olacak. Kızıma her fırsatta kızıyor, dini konulara yönelmemesi için baskılar yapıyordum. Bir gün kızım eve dönme saati epey geçtiği halde hala gelmemişti. Cep telefonu da kapalıydı. Pencereden pencereye koşuyorum. Allah'ım neredeyse çıldıracağım. Oysa Ayten benim ne kadar evhamlı olduğumu bilir. Gecikmemeye gayret ederdi. Aklıma her türlü olumsuzluk geliyordu. Sonunda eşimle birlikte karakola gitmeye karar vermiştik ki kapı çalındı. Yürüdüm mü, uçtum mu bilmiyorum. Sinirlerim ayaklanmış, endişem yerini öfkeye bırakmıştı. Sanki az önce başına bir şey geldi diye daralan ben değilmişim gibi ceza vermeye hazırlanıyordum. Bu duygular içinde kapıyı açtım. Ayten elinde çok güzel, kırmızı bir gülle boynunu hafif bükmüş öylece duruyordu. Kızacağımı düşünerek o günkü harçlığıyla kırmızı bir gül almıştı. Ben daha bir şey demeden mahcup bir sesle konuştu. Anneciğim, biliyorum geciktim ve sizi merak ettirdim. Ne desen haklısın. Bu gülü senin için aldım. Sıradan bir çiçek gözüyle bakma olur mu anneciğim? O, Peygamber Efendimizin kokusunu taşıyormuş. Bugün öğrendim. Lütfen anneciğim, gül kokulu Peygamberimizin hatırına beni bağışla. Ağzıma kadar öfke dolan ben ne diyeceğimi şaşırdım. Peygamber hatırı için diyordu yavrum. Gözlerindeki sevgi, sözlerinden süzülen samimiyet adeta içim yakmıştı. Benim otuz dört yaşında kavrayamadığım sevgiyi o on iki yaşında çoktan yüreğinin en mutena köşesine yerleştirmişti. Bir tuhaf oldum. Akan sular durdu sanki. Bütün sinirim sabun köpüğü gibi eridi gitti. Tek kelime etmeden ağlayarak kızıma sarıldım. O da ağlıyordu.
Gülü salonumuzun en güzel köşesine koyduk. Ayten gülü bir sevgiliye bakar gibi izlerken tatlı bir sesle salavat okuyordu. Vakit geç olmuştu. Uyumak için odalarımıza çekildik. Gecenin bir yarısı kızımın sesiyle fırladık yatağımızdan. Odamızın kapısına vuruyor, heyecanla bağırıyordu. Anneciğim, ne olur kalkın. Peygamberimizin kokusu var salonda. Belki de bizi ziyarete geldi. Lütfen gelin. Kocam bana, ben ona uyku sersemliğiyle ne olduğunu anlatmaya çalışarak kalktık. Acaba Ayten gündüz yaşadıklarından etkilenip rüya mı görmüştü? Salona girdiğimde gülün bulunduğu köşeden o güne kadar koklamadığım ve size tarif edemeyeceğim son derece güzel bir koku yayılıyordu. Güle yaklaştıkça kokunun arttığını fark ediyorduk. Tek kelimeyle şaşkındık. Hele kocam adeta kendinden geçmiş, olduğu yere çöküvermişti. Kızımın peygamberimize olan büyük sevgisini o zaman çok daha iyi anladım. Ona müdahale ettiğim için öyle pişman olmuştum ki anlatamam. Bütün zerrelerimden gelen derin bir nedametle tövbe ettim. O gece sabaha kadar emsalsiz kokunun doldurduğu salonda üçümüz gözyaşları içinde namaz kıldık, salavat getirdik. Kızımın peygamberimize olan derin sevgisi o gece bize gerçek anlamda Müslüman kimliğimizi buldurmuştu. Şimdi bu kimliğimize layık olmak için gayret ediyoruz. Rabbim herkese bu duyguyu yaşatsın. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Yokartık nokta com gecenin hikayesini sundu. Can Demiryel, hoşça kalın.